Yaz mevsiminin vazgeçilmez meyvelerinden olan kiraz, manav tezgahları ve semt pazarlarındaki yerini aldı.
Hani mesleğimizdir bu 1980
Mersin'den Şanlıurfa'ya gelen kirazın paketi 350 liradan satılıyor. Yaz ayına günler kala sevilen meyvelerden kiraz tezgahlardaki yerini aldı.
dese biz orada satıyoruz. Urfa'da tanınmış bir manavcıyız. Üzüm şu an daha erken üzüm
Çocukların ve birçok yetişkinin severek yediği yaz meyvelerinden olan kiraz 350 liradan pazar ve manavlarda satılıyor.
ama gün gün düşer. Şu an kilosu 350 lira. Pakettir. Paketi 150 liraya geliyor. Üzüm de aynı, kilosu 300 lira.
Pazarlarda ürünler fazlalaşınca bazı ürünlerin fiyatı düşerken artan bazı meyvelerin fiyatları da yükseldi.
200'e düşer. Hani bir 150'de falan durur. Genel olarak bizde bütün meyve satan kişileri hepsini etkiledi.
Manav Mustafa Çetin, üzümün kilosunun 300 lira olduğunu ama ileriki günlerde fiyatının düşeceğini söyledi.
Bir zararı var. Hani bu çiftçi zarar olduğu zaman bu halka yansıyor. Hani bugün bir kilo kiraz şu an 350 liradır. Hani çok olsa bu kiraz şu an 200 lira olur. Sezonunda
Mustafa Çetin, yeni sezon olarak Malatya kayısısının bittiğini ve don olayından dolayı pek fazla olmadığını belirtti.
fiyatlar yüksek. Yani yüksek olmanın nedeni de hani mal yok. Şey yok hani çoğu dondan dolayı gitti. Bir de dolu yağdı. Dolu da bütün meyveye hepsine zarar verdi. Çoğu ziraatçılar diyor ki bu yıl da yok, gelecek yıl da yok. Yani çok meyveye zarar verdi. Zaten yaz meyvesi kirazdır, kiraz çilektir. Bir de kavun karpuzdur. Yani şu anki yaz meyvesi olarak insanın aklına gelecek kirazdan çilektir. Yani kiraz şey olsa satışımız iyi oluyor. Ha, şu an yine talep var. Mersin'den. Evet, Mersin, bu kayısı vardı. Kirazlar şeyden geliyor, Mersin'den geliyor. Ondan sonra bu kayısı Mut'tan geliyor, Mut kayısı. Üzüm de Mersin'den geliyor. Hani yeni sezon olarak Malatya kayısı bitti. Hadi dondan dolayı, doludan dolayı Malatya bu sene yok. Bunlar Mut'tan geliyor. Şu an Mersin'de, Adana Mersin tarafından geliyor. Satışlar normaldir. Hani ileriki zamanlarda daha da millet talebi olur.